Ekstra bir takım. Bu dişi. Dişi maşallah var. Duruş, fizik, kafa. Ekstra. Altı çalışan kuşlar. Erkek bu. Arkadaşlar erkekliğin kuyrukta hafif gövleklik mevcuttur. Ayıp iş olmasın ama dişi zümrüt siyah. Ekstra. Erkeğin sırt işlemesi muazzam güzel. Kafa çok güzel erkeğin. Sağlam. Dişi aynı keza. Dişinin boyun aralığı, bacak aralığı çok güzel. Altı çalışan bir kuş. Ekstra bir kuş. Takım arkadaşlar böyle. Yavru yumurta muayyer. Maşallah subhanallah. Böyle bir takım. Ekstra. Çok güzel maşallah subhanallah. Böyle. Birinci sınıf kingler. Maşallah subhanallah. Böyle. Birinci sınıf kingler. Allah esirgesin. Biri sırtı kızıl, biri kara karanfilli king. Kara karanfilli uçmaya muayyer. King hamlık yapar. Her şeyine muayyer böyle. Çok devir. Antika kingler. Türün en iyilerinin ikisi de. İkisi de türün en iyisi kingler. Çok iyi. Şu kuşun bakışlara bakın arkadaşlar. Çok kuvvetli. Maşallah subhanallah. Çok kuvvetli kafa yapısı var. Kanat kuyruk bademleri, rengi, duruş, kafa, kaş. Allah esirgesin. Ben bile bakarken korkuyorum ya. Allah esirgesin. Şu bakışlara bakın. Maşallah subhanallah. Oğlum bu kadar sinirlenme. Tamam. Çok maşallah subhanallah. Duruş, bakış, kelle on numara. Allah esirgesin. Şu bakışlara bak. Maşallah subhanallah. Şu bakışlara bak, bakışlara. Allah esirgesin. Kalemler, fizik, renkler çok güzel. Bir takım böyle av, Maraş ağı. Allah esirgesin. Çok güzel böyle bir takım Maraş ağı. Hazır eşli yumurtaya kovalıyor. Gagasından tırnağına kadar kefilim. Her şeyine muayyer kuşlar. Her şeyine muayyer kuşlar. Ekstra Maraş ağı bir takım. Bir takım ekstra Maraş ağı.
Böyle. Türünün en iyisi. Türünün en iyisi bir takım böyle Maraş abi. Maşallah subhanallah. Hı. Kalemler, renkler, fizikler, kelle tertibatları çok güzeller. Bir takım böyle Maraş abi. Dişi zırhlı şami. Balyoz gibi kelle var. Rengi güzel. Kuşlar hazır eşli. Buyurun arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Heh, erkeğin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Dişi aynı keza. Balyoz gibi kafa var kuşta. İkisi de ayrı bir güzel arkadaşlar. İkisi de ayrı bir güzel. Erkek ayrı bir güzel, dişi ayrı bir güzel. Maşallah. Şu erkekteki kafa tertibatına bakın arkadaşlar. Duruşa bakın. Maşallah subhanallah. Çok iyi. Rengi kar, kar gibi. Bembeyaz. Maşallah subhanallah. Erkek A kalite. Papağan kafa. Renk kağıt gibi. Böyle bir takım şamı. Çok iyi kuşlar. Yavru yumurta muayyer. Kuşun kafa tertibatı, bakışlar çok iyi erkeğin. Dişi aynı keza. Çok çok iyi şamılar. Öyle boş kuş değil arkadaşlar. Gerçekten boş kuş değil. Aslı nesli belli olan kuşlar. Bu erkek. Erkeğin güzelliğine bakar mısın? Kafa tertibatına bakar mısın? Çok iyi erkek. Bu da dişi. Böyle. Aslı nesli bile on numara kuşlar. Dişi çok güzel. Kafa tertibatı, sırtın deseni çok güzel. Maşallah. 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 Çok iyi. Maşallah. Maşallah. Şamı çitli. Bu dişi, arkadaki erkek. Erkeğin boyu, fiziği, kelle tertibatı, boyun ağırlığı muazzam güzel. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bir takım şamı erkek. Allah esirgesin.
Buyurun arkadaşlar. Kuş balyoz gibi. Dişi yumurtaya kovalaya kovalaya <clears throat> kafayı kabartmış biraz dişi. Ama erkek bacak aralığı, kafa tertibatı, duruşu çok iyi. Çok iyi bir erkek. <clears throat> Böyle bir takım şamı. Çok iyi kuşlar. Yavru yumurta muayyer. Kuşun kafa tertibatı, bakışlar çok iyi erkeğin. Dişi aynı keza. Çok çok iyi şamılar. Öyle boş kuş değil arkadaşlar. Gerçekten boş kuş değil. Aslı nesli belli olan kuşlar. Bu erkek, erkeğin güzelliğine bakar mısın? Kafa tertibatına bakar mısın? Çok iyi erkek. Bu da dişi. Böyle. Aslı nesli bile on numara kuşlar. Dişi çok güzel. Kafa tertibatı, sırtın deseni çok güzel. Maşallah. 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 Çok iyi. Dişi zırhlı şami. Balyoz gibi kelle var. Rengi güzel. Kuşlar hazır eşli. Buyurun arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Heh, erkeğin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Dişi aynı keza. Balyoz gibi kafa var kuşta. İkisi de ayrı bir güzel arkadaşlar. İkisi de ayrı bir güzel. Erkek ayrı bir güzel, dişi ayrı bir güzel. Maşallah. Şu erkekteki kafa tertibatına bakın arkadaşlar. Duruşa bakın. Maşallah subhanallah. Çok iyi. Rengi kar, kar gibi. Bembeyaz. Maşallah subhanallah. Erkek A kalite. Papağan kafa. Renk kağıt gibi. Maşallah. Şamı çitli. Bu dişi, arkadaki erkek. Erkeğin boyu, fiziği, kelle tertibatı, boyun aralığı muazzam güzel. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bir takım şamı erkek. Allah esirgesin.
Buyurun arkadaşlar. Kuş balyoz gibi. Dişi yumurtaya kovalaya kovalaya <clears throat> kafayı kabartmış biraz dişi. Ama erkek bacak aralığı, kafa tertibatı, duruşu çok iyi. Çok iyi bir erkek. <clears throat>